Okuldan biri.
Anne. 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 Ya niye yaptın böyle bir şey?
Kızın kolyesini veririm dedim ya.
Anne. Ya ben olduğumu anlarsa? Hı? Asla açıklayamam bu durumu biliyorsun. Ya benim kötü bir niyetim yoktu ki anne. Ben olduğumu öğrenirse bana asla inanmayacak.
Aslan parçam nereden bilecek senin aldığını?
Ah anne ah. Bana bırakmadın ki ben halledeyim şu işi.
Selam.
Ee, şey hocam. Ben öyle takılıyordum ya. Pardon.
At bakayım bir tane de. Az önceki tesadüf müydü bir görelim.
Ee, bir ara belediyenin takımında oynamıştım hocam. Sonra iş saatlerine çakışınca mecbur bırakmak zorunda kaldım.
Seçmelere gel. Seçilirsen iş saatlerinde bir ayarlama yaparız. Tamam?
Sa sa sağ olun hocam.
E kabul etseydin ya ne güzel kavalyen olurdu.
Ya kızım, mesele balo meselesi değil ki. Bak o güne benim kalbimi kırar, elime verir. Ben ondan korkuyorum.
E kalbimiz kırılacak diye hiçbir şey yapmayalım o zaman Songül. Bak annem benim kalbimi paramparça etti. Ama ben yine de onu bulduğum için mutluyum. Çünkü eğer bulmasaydım sonsuza kadar içimde bir ukde olarak kalacaktı.
Öyle mi diyorsun? Ya zaten biz arkadaş olarak gidecektik. Öyle sevgili falan değil yani.
Hı hı. Ben de ondan diyorum zaten.
Kabul etse miydim acaba?
Evet.
Defne. Baloya beraber gidelim mi?
Olur, olur tabii.
Tamam. Haberleşiriz.
Kan...
Tek kelime bile etme.
Ne diyorsun sen ya? Bana söz vermiştin.
Vazgeçtim. Seninle de bir kafeye falan gideriz.